Bir adam önünde bir yol ayrımı ama hangisini seçeceğini bilmiyor. Kendi aklına değil, bir kuşa güveniyor. Eline aldığı küçük bir güvercini gökyüzüne fırlatıyor. Kalbi çarpıyor.
Sağa uçarsa yola çıkacağım, sola uçarsa dönüp vazgeçeceğim.
Kuş bir an havada süzülüyor. Sonra sola dönüyor. Adam yüzünü ekşitiyor, dişlerini sıkıyor.
Uğursuzluk bu.
Yıllarca böyle yaşadılar. Kuşların kanadında aradılar kaderi. Taşlardan medet umdular, sayılara baktılar, yıldızlara danıştılar. Ama Allah buyurdu: sizin uğursuzluğunuz içinizdedir. Ve bir nur gönderdi. O dedi ki, kuşun uçuşu kader belirlemez. Kaderi yazan yalnız Allah'tır.
بل أنتم قوم مسرفون.